Selamlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda size Catacomb'da 6 boss kesme rehberi sunuyorum. Daha doğrusu rehber değil, taktiklerimizi anlatıyorum. Önemli yerlerin hiçbirisini kesmedim. Nasıl ilerlediğimizi, neler yaptığımızı göreceksiniz. Umarım işinize yarar. Ayrıca sanırım bu benim denediğim en kırık DPS build'iydi. Videonun sonunda taktiklerimize ilave olarak build'imi de sizlere göstereceğim. Herkese iyi seyirler.
Rasim de mi Blunder oynuyor?
Evet. Ya bak ciddi söylüyorum bak.
Buraya girin hemen. Şu karşıya girin. Karşıya karşıya. Oraya mı gittiniz? Bunu keseriz lan.
Gel gel Rasim, boss'a gel, boss'a gel.
Aynen. Aslında farmer'ları hızlıca dizebiliriz ya ona. 2K karşılığında. Bunları alıyor muyuz?
Alabiliyorsan al, daha 94.
Ha, yok şey için. Ha bossları en son keseceğiz değil mi? Bunları hepsini alıyoruz.
Ha, bossları en son ama onun dışında alıyoruz yani.
Bossları ayrılıyoruz değil mi?
Yok yok, full beraber kanka, bir deneyelim.
Haritayı bir kişi çeksin abi.
Tamam sen çek o zaman.
Yo, Emre götürsün.
Ne? Anlamadım dediğini.
Aa, buraya da girelim gel. Bak Ahmet, çocuğa 4-5 tane harita yani sen götür anlamında.
Haritayı ne yaptın dedin? Onu anlamadım. Ha biri yönlendirsin.
Aynen.
Rasim kampanya attığıma baksana kanka.
Dur şu an bakamam kanka.
Bir olursa.
Aldım ben bunu, ben de bu. Şuna bir tane vurayım.
Canavarla savaşıyor.
Gemlerimi değiştirdim nasıl bana odaklanıyor şeref.
Nasıl lan, boss hep bende.
Ama bana da dalıyor yani. Normalde dalmaz böyle.
Abicim o kadar da olsun, hep beni mi dövecekler ya?
Bak gemlerimi değiştirdim ya. Agro gemleri.
O olmaz. O leeching değil.
King 2 var.
Yok, bir de lazım.
O zaman yaktım bunu.
Ya gitti aldı en sevdiğim şeyi ya.
Açılmaz.
Yok burayı
Evet.
Boss'u gördük.
açmamız lazım önce.
Kol nerede?
Burada ben açtım. Devam edin.
Hayır, şeye bastın. Kapana.
Adam da avradı.
<laughs>
Canavar yok oldu. Geri mi dönüyoruz?
Öbür tarafa gidin lan. Öbür tarafa gidin. Ben bu yola bakacağım sadece.
Aynen.
Ha burada da corrupt.
Bar vuruyorum diyordum, inanmıyordunuz Rasim bana.
Tamam gel oradan dön kanka o zaman. Kesebilirsen kes, kesemezsen dön.
Burası kilitli corrupt kanka. Bir deneyeyim bakalım. Bir ya. Ha bu bana çok zaman kaybettirir. Ben bunu salıyorum.
Ya bir de şu şey arası kolay geçebilsek. Ama var ya.
Zaten bunun devamı yok kanka. Sizin oradan devam ediyor.
Ananı avradın. <laughs> Böyle bir demeç yok kanka.
Daha öbürünü bir düşürsek var ya. Bozma mobu, novalayalım bak işte. <laughs>
Zamanının kralı şimdinin şamatası oldu.
Bu ne?
İnsanlar onu kullananlardan nefret ediyorlardı ya.
Bu ne?
Oğlum her şey
Kaosu diyorsun değil mi? Ama çok zevkliydi onu şeyde bayrak yarışında kullanması.
Rasim çok hoşuna gitti değil mi? Sal kritiği bak, sıra bende.
Aynen ben direkt şey ya.
Keselim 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 keselim.
Hemen lazım.
Bonus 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 tek atıyoruz.
Trialsiz girebiliyor muyuz oraya? Burada trial var. Trial'le girmek zorundaysak trial'i açacağım. O yüzden diyorum.
Yo, zorunda değiliz bence kanka.
Hadi. Aa, melek var lan. Melek burada. Birinci boss.
3 boss da burada.
Bunu birinci boss yapıyoruz. İşaretledim, birinci boss bu.
Kanka çok şey düştü ama gidemeyiz ki. Yakına düştü yani. Oğlum çok güzel attı haritayı kanka. Çok güzel attı bak.
Hadi 6x yapacağız bu sefer. Rasim bekle.
Ben karşıya açıyorum ha haberin.
Yaratığı oynatmayalım. Bekle.
La vur oğlum bek şov yapma kanka. Şu altıyı yapalım. Zaten tek. <laughs>
<laughs> Öyle bir vuruyoruz ki kanka Rasim'le şu an var ya.
Vallahi çok vuruyor kanka gerçekten.
İyi abi, siz böyle rahat kesebiliyorsanız ben de bu yolu açıyorum o zaman.
Biz burayı yıkıyoruz kanka. Bu kesmek falan değil ya.
Bak ya.
<laughs>
İp alıyorlar ya şu an bayağı.
Trial açmadan geç.
Artifact Inferno mu kullanıyorsunuz?
Aa trial'i açman lazım orayı. Ah, siktir ya.
Ha?
Kötü yerde kaldık Ahmet.
Ama Inferno'yu mu kullanıyorsunuz?
Ne? Haha.
He mage şey takıyoruz. Inferno'yu takıyoruz. Staff.
Açtın mı kanka triyeli?
Yok.
Tamam.
Ben buradaki bota doğru yürüdüm ya. Bunun yolunu açtım.
Ne yapacağız biz Rasim şu an?
Trial açmadan boss'a giremeyiz ki.
Dördüncüyü de gördük bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Trial açmadan boss'a giremeyiz. Ben gelmeyeyim. Orayı kesin. Kapıyı açın gelin kanka benim yanıma, tamam mı? 5'e gidiyorum lan ben, 22 dakika var oğlum.
Tamam şunu açıyorum.
Beş nerede lan?
4'ü gördük işte, 5'e gidiyoruz diyorum.
Ha, burası bitti mi lan? Aa, buranın devamı yok mu harbiden? Geliyorum.
Kanka böyle bir damage yok ki. Bu çok hiç adil değil kanka.
Bu arada Blunderbuss okey de Fire Staff bayağı şey yapıyor yani, temizliyor aslında.
<laughs>
Siz buradan girin, oraya girin.
Firestaff da iyi vuruyor.
Siz oraya girin, oraya girin. Onu kesin içeridekini.
Bir de armor ha.
Dene dene.
Bak daha bunlar da var. Umursamıyoruz bak bunları.
Niye çıkmadı lan? Ha çık oğlum.
Rasim bunları keselim.
Ha, evet. Onu birinin kesmesi lazım.
Keseceğiz keseceğiz. Bombalıyorum.
Abo.
Daha bir tane perk yani skill perkleri var da daha bir tane güçlendiren bir şey yok şu an bu blunderbuss'ı benim. Ve Fire'ı da çok vurduruyor. Hem int hem şey olduğu için. Kapıyı açarsınız.
Bu bot nereden gidiyor acaba?
Ben koşuyorum.
Biz Corrupted'a denk geldik.
Şu an devam ediyor evet. Devam ediyor devam ediyor.
Tamam, tamam, tamam geliyorum buradan.
Yapıştır ama o. <laughs>
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt takıyorum kanka. Thirst Harnessing.
Ki bir şey diyeceğim arkadaşlar. O boyuttan 3 tane olmamız çok iyi olur mu? Yoksa?
Sana bir şey diyeyim mi? Yok ederiz kanka.
Benim de aklımı çeliyorsunuz.
Bak böyle bir damage yok abi.
Yılların bolcusu ben.
Ben söylüyorum.
Aynen.
Bana abartıyormuşsun gibi geliyor hala ya.
Yok yok çok vuruyor Ayşe. Çok gerçekten çok vuruyor kanka. Öyle normal bir...
Burada zehir görürsek yol.
İyi geceler anacığım.
Ha.
Bunda bir bug gibi bir şey mi var acaba ya? Bu ara kısmı atlayacağız mı? Ha, zaten geri döndürecek bizi yüksek ihtimalle.
Burası kilitmiş kanka.
Bak Ayşe. Şu moba vuruşuma bak.
Oğlum hiç bu kadar eğlenmemiştim la ben.
Bak Rasim ya.
Bu oyun oynarken.
Ne olursun Emre'ye de yapalım. Ne olursun bak kanka.
Bence de Emre direkt Inferno'nu düşür kanka, yanına bulandırmasını.
Inferno var zaten.
Ha, diyecektim ki yok mu?
Şeye falan gerek yok bu arada kanka. Blood Drinker'a falan gerek yok ya.
Nasıl eğleniyorlar görüyorsun değil mi Ayşe?
Evet. Aklım çeliniyor ben de mi oynasam diye.
Oğlum harbi çok vuruyor kanka la. 17 dakikamız var.
Şurada biraz farm yapayım da gideyim.
6. boss'a gidiyoruz.
Açayım bir tane.
8 cities.
İnşallah gidiyoruzdur kanka.
Bulandır.
Yani anlamadım ben nerede bu boss?
Gidiyoruz gidiyoruz. Dodge.
Oğlum çok vuruyoruz lan.
Vuruyoruz demezsen kanka. Vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Ayıp ayıp oluyor ama ben bowl'a da az vurmuyorum yani.
Emre bunun tadına bakman lazım ya.
Şuradan gidin de ben şu yola bakayım ya. Ha, bunu alabiliyoruz mu?
Aa, şunu alayım.
Ya şu buff almayı da biraz hızlı bitirin kanka ya. Ezberleyin artık.
Her yeşil aynı değil ki. Her mavi de aynı değil.
Ya tamam da. Değil de. Bir şey yapın yani. Şu an çok iyi gidiyoruz kanka. 9 stack olduk. Emre sen oranın kapıyı açabilecek misin tek başına kanka?
Burayı mı? Açarım hallederim ben bunu.
He.
Komandar var ama çözeriz.
<laughs> Rasim de.
Sen açar gelirsin kanka. Oğlum haritada çok güzel. 6'yı yapmamamız için tek bir şey var kanka. Boss'a ölürsek.
Birimizin olmaması dermişim.
Boss'a ölmezsek iyi.
Altı nerede aga biz?
Altı belki yediği
Ben anlamadım ya.
6'yı göremedik değil mi?
buldunuz mu yedi?
Aynen.
Ha, sizin gittiğiniz yoldan galiba 6'ya gidiyor şu anda.
Bir de sen oradan bir gitsene Emre.
Nereden?
O şeyden.
Ha, buradan.
Aha.
Tamam. Şimdi burası kapalı kanka.
Tamam çok iyi.
Direkt botu şey orada küçük bot vardı es geçtim yani hiç umursamıyorum. Zaten 10 stack olduk şu an. Gidene kadar 15 oluyoruz yani 6'ya gidene kadar.
Şimdi 6. boss'u görelim kanka. Ben yani Lost'ta mı koşsam? Onu nasıl yapacağız?
Aha gördük.
Çabuk kararımızı vermemiz lazım bu arada ya.
Hemen girelim oraya. Boss'a hemen girelim bence. Hiç düşünmeyin direkt girelim.
Ayrı ayrı girmiyoruz değil mi?
Lost'a mı diyorsun?
Toplu gireceğiz değil mi?
Toplu girelim ya. Siz iyi vuruyorsunuz abi.
Ama 5. oluyor bak şey. Lost. Haberin olsun yani kanka.
Nasıl 5 oluyor lan?
5 oluyor işte. Ta şurada kanka.
Lost nerede? Kimin işaretinde?
İki tane işaret var bak orada.
Da
Ya ben çok takıntılı değilim ama evet zor biraz. Ki damage'imizi de yok edersek bence ihtiyaç bile kalmayabilir.
Ve ya, biraz olay doja bakıyor aga. Ben söyleyeyim.
Ya bence direkt evet ya.
Biz damage'e her türlü vuruyoruz yani. Olay doja bak.
Bence şu an vururuz ama.
Vururuz zaten ama ölmememiz.
Şimdi ayrılıyoruz mu?
6'yı gördük abi.
Ayrılıyoruz mu şimdi?
Yo işte bunu kesiyoruz üçümüz. Üçümüz gidiyoruz yardıra yardıra ya her yere.
Birlikte. Tamam. Okey.
Gel.
Okey. Okey.
Para verildiyse sıkıntı yok. Bence Lost Coating basalım ama buradan çıkışta, tamam. Sadece kanatlı zorlanıyor.
Aynen. Çık lan dışarı.
Baksana. Ne tarafa gidiyoruz?
Oradan değil.
Şöyle.
Buradan.
Şimdi bize hash build'i lazımdı işte burada kanka.
Evet, çok uzak çünkü.
Evet çok uzak. Burada hash build'ine geçecektik. Koş babam koş.
Ben her yeri açtım zaten. Şu gördüğünüz o beyazlıkların hepsini açtım. O yüzden botları çok rahat bulacağız.
Evet, biraz haritada güzel geldi. Hakkını yemeyelim.
Hem harita güzel geldi. Bence iyi de bölündük bu arada.
Aynen.
Yani hani sizi ikinizi hızlı hızlı, yani sizi şey gibi, SWAT gibi yolladım önden amına koyayım. Arkadaki bütün her şeyi hallettim yani.
<laughs>
Store nerede bu Night Haven'ın store'u?
Blunderbuss da iyi eritiyormuş bu arada.
Kanka kesin oynaman lazım bak Emre kesin.
Oynarız ya. Onu da oynarız. Biraz da Ahmet abi kadar şansım olsa şu oyunda. Neler oynamam var ya.
<laughs>
<laughs> Var var ya, gözüm değecek adama. O kadar kıskandım ki kendimi. <laughs> Hayal ettiğim her şeyi düşürmüş abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben sizden bayağı hızlı koşuyorum bu arada ha. Bir de fire stop'unuz var
Nerede ya buranın?
Biraz bow fark ediyor olabilir kanka.
sizin yani.
Pazar? Ha.
Bow biraz haste veriyor herhalde.
Ha, 10 saniyede bir 5 saniye es veriyor. Az değil yani. Allah beni. Hala bende işaret çıkartıyor manyak.
Ama vur ama vur kanka vur. Kaçma.
Ama inşallah kayıttasındır ya.
Kayıttayım. Bir yandan da korkuyorum ama başımıza bir iş gelir mi diye.
Yani zaten kayıt açtığınızda başına muhakkak bir iş geliyor.
Gelmez. 11, 13 stack olacağız kanka. 13 stack olacağız.
Overcharged mı alayım Blunderbuss'a?
Hayır.
Ne alayım?
Normal kutulardan düşürmen lazım.
Elemental mi?
Sonra o iyi blunderbuss'ı perk'lü olanı farmlamaya çalışacaksın işte. Allah.
Yok ama yok.
Düşme düşme sakın ha.
Puanım yok.
Üçüncü boss hangisi?
Zehirli olan.
Angry mi?
Angry Time.
Basalım.
Şurada boss var.
Yolda yürürken bas.
Ha, Rasim nereye gidiyor?
Birden
Şey Angry Earth basıyorum.
Ancient Beast Lost.
direkt bota girin ha. İkiniz birden içeri girdiğinizde.
Nerede lan Ingrid?
Direkt bota girin.
La
Lan basma basma
Bastım.
aratsana kanka.
geri. Gel gel.
Bastım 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 bastım.
Orada arama şeyi var kocaman yapmışlar.
Kayıtlıyorum oyna.
Kayıtla.
Yat lan aşağı.
Düşmezsek alıyoruz bence.
Evet. Ölmezsek alıyoruz kanka. 5 build'ini yapmak lazım, yapmak lazım. Sadece burada geri koşarken bile kullansak bize yeter kanka. Aralarda kullanmamıza gerek
Şu an mesela 2 dakika koymuştu kanka belki.
Büyük fark eder bu arada.
Totalinde.
belki de.
Çok büyük fark eder bu arada ya.
Ya sadece bak böyle geri dönerken ya kanka. Fazlasına gerek yok.
İlk meleği mi kesiyoruz diğerini mi? Bence meleği keselim.
Meleği keselim kanka.
Yan yanalar zaten. Evet meleği kesebiliriz.
İşaretli olan. Direkt ona gidelim.
O Lost'tu değil mi?
Aynen. Hatta Lost'larınızı basın. Ward'u mordu. Yoldayken. Lost Ward.
Bastım ben.
Lost Ward. Allah cezanı versin senin.
Alev gibi ya. Geri zekalı. Suratıma bir açtım.
Kanka bu alan açıyor ya. Alan açtığında alanın içinden yaratığın önüne doğru doç atıp arkasına geçeceğiz, tamam mı?
Kanka valla bunu seni yapman lazım. Bana hiç öyle açtığını <laughs> görmedim bugüne kadar.
Tamam, yapacağım ben.
Sana bakıyor yani o. Canım gitmiyor bu sefer.
Nasıl gitmiyorlar kanka?
Aa bana yaptı lan. İlk defa.
Rasim bende.
Rahat.
Ama ben iyi de ben de Quick Revive var kanka.
Evet rahat.
Böyle yapmaması lazım. Seriden kalkıyoruz mu?
Böyle kalk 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 direkt kalk kalk kalk.
Aynen, hiç denemeyek.
Vakit kaybetme.
Kanka ölmeyin la.
Ben de şu an.
Rasim flame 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 flame. Bende. Döndü.
Ben de.
Bir dakika.
Aynen.
Rahat.
Aynen.
Attım doç.
Geldim.
Attım attım.
Vuruyor alanım.
Ucuzunu öldüm ya. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Biriniz hemen alın beni kanka. Geri de koşsun diğer boss'a. Bakarsınız gel. Yapışın abi suratına, ben uzaktayım.
Kanka ben çok uzakta oynuyorum. Tamam mı? Bunu baga sokayım ben. Bana doğru gelince burada bırakayım.
Yo, yapış yapış bayağı blunderbuss'la yapış bence. Bence bayağı blunderbuss'la yapış suratına. Bug'a girdiği anda yere düştü ya, yapış.
Koşturma koşturma. Ah lan koştu ipne.
Oğlum kanka birini alsın biri. Biri beni alsın.
Ben de.
Geldim.
Şeye girdi.
Aldım.
Faza girdi.
Tamam güzel. Senin kafanda dikkat. Manam yok. Ölme kanka.
Arkasından gitmeyin.
Hah, sonunda.
Öldüm ben.
Tamam ben vuruyorum kanka. Atak kesmiyor.
Kesme kesme, dikkat et. Beni kaldırıyor. Of çok iyi. Çok iyi timing.
Let's go.
Süper.
Devam devam. 4 dakikamız var. Şimdi önümüzde bir de şeyleri alsak.
Kestik deriz. Harbiden bu arada zorları kestik ha. Ne kaldı ki? Nereye kaldı bir tek herhalde.
Aynen nereye kaldı da o biraz sıkıntı yaratabilir yine de ya.
Ya onun fazları falan biraz şey ya.
Ansızın şey fırlatacak kanka.
Kılıcını fırlatacak.
Ya da zıplayan boss da gelebilir.
Mızrağını.
O da bir ihtimal.
Zıplayan.
Ancient olan var ya.
Ha. Ama onu yaparız.
O da
Daha rahat yaparız bence onu ya. Çünkü çok alan skillimiz var.
değil mi bu?
Angry diye biliyorum.
Angry Bird.
Tamam. Angry Earth, Word Pot, Angry Earth,
Haydi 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 haydi.
Angry Earth şeyim, Coating'im yok mu lan? Var. Basamadım. Neyse.
Ben de.
Word, Word da iyi.
Rasim full zehirli, full zehirli.
Ya sivrisinek bir git.
Oğlum base'e girecek gibi duruyordu. Bir anda döndü ama. Garip ya.
Girecek.
Dodge.
Yemedim ben.
Hadi yaptık ne olur.
Bombala.
Şey, dikkat edin abi hortuma. Oha, değmedi bana. O değmedi. Yalan abi. Hikaye.
1,5 dakika mümkün bak. 1,5 dakika mümkün.
İyi, taktı bana kafayı. Açtım.
Ben gideyim bir bombalayayım bunu.
Bana
<laughs>
yat.
Bende agro dikkat. Geri.
Rasim zehirin lazım.
Aldım. Ah ah.
Hadi.
Ya çık oradan be gerizekalı. 30 saniye.
Hayır. Rasim biz devam.
Ananı avradını senin ya.
Tek
Ananı avradını
Bende.
çaremiz biz devam.
senin ya.
Bende bende bende. 20 saniye. Abu. Abu ölme lütfen ölme. Lan 8 saniye. Lan niye kaldırıyorsun kanka? <laughs> Gitti.
Emre vur.
Gitti. Aha. Düştüm.
Ananı satayım.
Ay yapma ne olur la.
Abi.
Emre hemen git blunderbuss'ını.
Ne? Şeyle gitti. İnan.
Bu build sadece deneme amaçlı yaptığım bir build. Tamamlanmış değil. Zaten ona uygun çok itemlerim de yok ama görmeniz amacıyla size bütün itemlerimi göstereceğim. Kafalığım bu şekilde. Overcharged setin helmeti var. Göğüslüğüm bu şekilde. Meteor Shower'ımı bufflıyor. Kolluğum yine Overcharged setten. Pantolon yine bu şekilde. Bu da Blunderbuss'ın damage'ini bufflıyor. Ve bu da yine ayaklığım. Overcharged setin ayaklığı. Silahım Inferno ve Fire Harnessing bastım. Bu şekilde infixli bir blunder'ım var ama bu çok iyi değil. Daha iyi blunder'lar var. Amuletim bu şekilde. Bu da yine Strike Protection olduğu için taktığım bir amulet. Yüzüğüm bu şekilde. Bu yüzüğüm de çok iyi değil. Gördüğünüz gibi Thrust Harnessing bile basmadım yani. O kadar rastgele bir build. Küpem de bu şekilde. Küpem Fire Mage için fena değil ama yine iyi bir küpe değil maalesef. Şimdi statlarıma geçelim. Statlarım bu şekilde. Bunu 44 STR yemeği yiyip 350'ye tamamlıyorum. Her şeyimi int'e verdim geri kalan. Hiç konsum yok. Gördüğünüz gibi 9700 canım var. Silahlarıma geçiyorum. Fire Staff skill'lerim bu şekilde. Bu rün çok önemli. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bunun içinde kaldığınızda inanılmaz fazla vuruyorsunuz. Bunun ben 3. skill'ini açmadım. Mana ile çok işim yok. Çünkü bu build'i manası azken %25 daha fazla vuran 4 saniyelik bir canavara dönüştürmeyi planlıyorum. Onu da tamamlayınca videosunu atacağım. Bu tarafta da zaten hiç skill'imiz yok. Gördüğünüz üzere pasif skill'lere verdim sadece. Siz ekran görüntüsü alıp bakarsınız. Ve son olarak Blunderbuss. Blunderbuss'ı da böyle yaptım ben. Elimdeki silaha göre kendimce ayarladım bu arada. Genelde bu büyük yetenek pasifini açıyorlar ama ben açmadım. Skill'lerimi de bu şekilde dağıttım. Siz kendi oynayış stilinize göre isterseniz değiştirirsiniz, bakarsınız. Hangisi daha çok vuruyorsa onu yaparsınız. Ben de şunun perk'ü olduğu için ben ona göre kendimce bir dağılım yaptım. Silahıma göre. Bu şekilde. Üstümdeki rün bu şekilde can çalmama yarıyor. Şu tarz rünlerim de var. Bu da Worm'ün rünü. Ve yemeklerimi görüyorsunuz. Burada da Cons yemeği, Desert Sunrise, STR yemekleri vesaire var. Başka da bir şey yok zaten. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videonun açıklamasında Discord linkimiz var. Bildiğiniz gibi Discord'umuzu bayağı geliştirdik. Sürekli yeni arkadaşlarımız katılıyor. Şu an neredeyse 150 kişi olmak üzereyiz. File server'ındayız. Chest run'lar, farm etkinlikleri, PvP etkinlikleri düzenliyoruz. Hepinizi bekleriz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.